Selam canlarım, hoş geldiniz. Bir eril dişil açılımı yapmak istiyordum ama sonra nedense böyle bir nasıl söyleyeyim karşılıklı konuşturma usulü yapmak istedim nedense. Şöyle bir eril dişil konuşsun istiyorum ama önce bir ortak enerjiye bakacağım Sembolon destesinden. Sonra erilin enerjisine, dişilin enerjisine bakacağız. Sonra da konuşturmaya başlayacağız. Öyleyse kendinizi ve ikiz alev ruh eşi bağlantısında olduğunuz kişiyi niyet edebilirsiniz. Ortak enerjiler için iki kart düştü bile. Açalım bakalım neymiş. Allah Allah, sanki bu, bu kartı yeni görüyorum ben ilk defa. Yani şey çok fazla çıkan bir kart değil şu. Tamam, bir tane daha alayım ortak enerjiler için. Oo, güzel. Canlarım, ruhların kaçışı. <laughs> Güzel, güzel. Artık canlarım ya bitmiş, e, biten, bize hizmet etmeyen kişi, olay, durum, yani her iki taraf için de eril ve dişil için de kendilerini mutlu etmeyen her ne varsa oradan kaçıp gidecekleri, uzaklaşacakları, belki de ruhlarının karanlığından, gölge yanlarından artık kurtuldukları bir dönem, bir karma bitiyor. Süper. Büyük bir dönüşüme doğru e, kaçış var. <laughs> Yani şöyle e, ortak enerjilerde hem eril için hem de dişil için demek ki bitirmesi gereken bazı durumlar var ya da bazı ilişkiler var. E, olay, durum, kişi de olabilir dediğimiz gibi bir ilişki de olabilir ve e, bitirip arkasına bile dönmeden kaçarak uzaklaşmak var ortak enerjide ve Ve artık birleşme enerjisi var ortak enerjilerde. İletişim verdi burası. Aşk dolu bir iletişim, bir buluşma, bir görüşme isteği ya da bir gerçek bir e, buluşma, görüşme olabilir. Ve burada Venüs terazi, artık aşk başlıyor. Artık ilişki başlıyor. Artık mutluluk var, denge var, uyum var ilişkide. Harika. Ya mükemmel gerçekten ya. Burada da Venüs terazide, burada da Venüs terazide. Demek ki artık aradaki e, bazı hayat dersleri tamamlanmış, bazı karmalar varsa ödenmiş, bazı sorunlar varsa çözülmüş ya da çözülmek üzere. Yani bu ilk kartta geldi ve artık bitmesi gerekenler bitiyor, gitmesi gerekenler gidiyor, bir arada kalması gereken eril ve dişil de birleşiyor. Allah'ım şükürler olsun, çok güzel. Peki ya buraya hiçbir şey alasım yok sonradan ama erili ve dişili de merak ediyorum ayrı ayrı. Peki eril enerjilerin şu andaki durumu nedir? Enerjisi nedir? Erilleri görmek istiyoruz. Sahneye buyurun. Eriller dönüşüm içerisinde. Ay çok güzel. Erillerin karmik bir ilişkisi varsa belki de bu kurtuluş, kaçış durumu var ya, bitiş. Belki de e, eriller bundan kurtuluyor olabilir ya da artık dişili e, o sıkışıklıktan, daraltıdan, bunaltıdan kurtarmaya gelmiş olabilir.
Artık sessiz kalamayacak belki de dişilin üzüntülerine, uzaklığına, yorgunluğuna, bıkkınlığına. Artık bir anlaşma. Ya artık o kadar çok şey geldi ki, Venüs terazide geldi ki artık net bir birleşme veriyor burası. Ve eril taraf diyor ki biz e, ikiz aleviz, biz ruh eşiyiz. Ben burada daha çok ikiz alev e, hissiyatı yaşıyorum nedense bu kartta. Ve biz ikiz aleviz ya da ruh eşi bağlantımız var. Yani bizim böyle bir ruhsal bağlantımız var diyen bir eril enerji var. Ve eril enerji diyor ki ben artık kabuklarımı kırıyorum, ben artık değişiyorum, ben artık dönüşüyorum. Hem duygusal olarak hem ruhsal olarak, bedenen, zihnen, ruhen, belki dış görünüşünde değiştiriyor olabilir ama artık bir şeyleri dönüştürüyor. Şuradaki enerji eril olabilir. Yani erildeki bu blokaj çözüldüğünde belki de bu buluşma, görüşme, bir araya gelme ve birleşme enerjilerine geçilecek gibi bir durum hissettiriyor bana. Vay vay vay. Üçüncü bir kişi varsa erilin hayatında, karmik bir ilişki varsa onu bırakması gibi bir durum da söz konusu olabilir birçoğunuz için. Peki dişil, dişil enerjinin durumu nedir? Geldi. Üç tane geldi. Bugün bir şeyiz, ruhsalız. <gasps> Dişil kaçıyor. Dişil nereye kaçıyorsun? Oo, bu sefer de dişil okey değil galiba <laughs> canlarım. Dişilin durumuna baktığımız zaman dişil diyor ki ben düşünmeden bir hamle yaptım, bir hareket yaptım. Şu an bunun bedelini ödüyorum. Yani ne yaptınız bilmiyorum. Bu bir bazılarınız için engel olabilir. Ya yine aynı enerji. Bakın burada da ya bir bedel ödemek. Şuraya baktım da ne var diye. Bir bedel ödemek var canlarım sizin için. Çok böyle düşünmeden hareket ettiğiniz bir konu ya da çok böyle üzerine düşmeden e, karar verdiğiniz bir mesele. Belki de yargısız infaz yapılmış olabilir burada bir eril enerjiye. Bilemiyorum bazılarınız için. Bir engel koymuş olabilirsiniz e, e, eril tarafa. Ya bilmiyorum, bir şeyden dolayı bir canınız yanıyor yani. Aslında burası şey, canınızı yakarak bir şey öğretmiş size sistem. Bunu söylüyor dişiller için. Ve dişil de e, dişil şu an hem e, annelik isteğinde hem de e, nasıl söyleyeyim, güzel görünme isteğinde. Yani nasıl, nasıl bir şey bu biliyor musunuz? Aslında dişillerin e, çekiciliğinin e, ya da o çekim gücünün arttığı bir dönemde ilişkiler konusunda. Ama bence bu erili de çekecek olan şey olacak. Ama burada dediğim gibi dişiller için bir şey var. Yani burada bir ödenen bir bedel var. Sen artık bedelini ödedin diyor burası dişillere.
Evet. Demek ki yani buradaki aradaki konu mesele her neyse bunlar artık yavaş yavaş hepinizde çözülüyor. Yani erilin artık bir şeyler yapması, o kabuğunu kırmasıyla alakalı karşılık bulan mesele. Sizde de demek ki bir şeyleri yaşayarak tecrübe etmekte olabilir. Ee, geçmişte çok fazla düşünmeden bu yolculuk üzerinden bazı adımlar atmış olabilirsiniz. Bunların farkındalığına ulaşmışsınız. Ben burada bir sorun görmüyorum yani. İyi, güzel, çok güzel. Şu kart tepede olacak şekilde şöyle yapalım. Aslında bu da çok güzel ama yok, bu dursun. Tamam, şu böyle köşede dursun. Şimdi konuşturmalara geleceğiz. Yani bu desteği elimden hiç bırakmak istemiyorum ama mecburen <laughs> konuşturmalara geçmemiz gerekiyor. <laughs> Peki, eril enerji için bu desteği, dişil enerji için bu desteği kullanacağım. Neden ayrı ayrı deste kullanıyorum? Çünkü aynı mesajlar, aynı kartlar gelebilir. Bakalım konuşacakları şeyler, anlatacakları şeyler bir mi, aynı mı? Bunları bilmek istiyoruz. Aklınızdaki, kalbinizdeki eril enerjiyi bu desteğe, elimdeki karıştırdığım desteğe niyet ediyorsunuz. Kendiniz de bu desteğe niyet ediyorsunuz canlarım. Eril'in ilk mesajı geldi. Üçer üçer gideceğim. Dişil de şöyle bir karıştıralım. Sanki şu gelmek istedi ama neyse, gelmek istemedi, gelmedi yani. Gelmesi gerekiyor olsaydı düşerdi diye düşünüyorum. Şöyle bir kere daha karıştıracağım. Okey, dişil neler söylemek istiyor? Ah ah. Eril diyor ki geçmişte evet yeterince sana sevgi, ilgi, şefkat, yani burada aslında biraz şeyden bahsediyor. Ya Eril diyor ki ben belki de e, vakti zamanında diğer insanları çok fazla ön plana aldım, seni geri planda tuttum, böyle bir şey olabilir. Belki de arkadaşlarım var, çevreme daha çok önem verdim, seni geri planda tuttum, böyle bir şey olabilir. E, sana karşı sevgi, ilgi, şefkat göstermede geri kaldım ve alma verme dengesinde bir sorun. Yani burada da hep sen yaptın, hep sen feda ettin kendini, her şeyi sen yaptın. Yani ilişkide bu gücü sergileyen ben olmalıydım. İmparator enerjisinde olmalıydım geçmişte. Ben bunu yapamadım. Tamam, güzel. Ama bunun yavaş yavaş değişeceğini inşallah gördük burada da. Dişil'in söylediği şey de, Allah'ım dişillere kurban olurum ya. Dişil diyor ki ben seni hala bekliyorum Eril. Tamam, yani geçmişte bunu yaptın ama ben seni bekliyorum bir şekilde ve e, çaba göstereceğine inanıyorum ve bunu başaracağına inanıyorum. Yani hem çaba göstereceksin bu sefer hem de bunu başaracaksın. Buna eminim, biliyorum. Yani biraz aslında ben şey gördüm dişilde. Dişil Eril'e güveniyor. Dişil Eril'e güveniyor. Ee, bazı dişiller şey de diyor olabilir. Ya sen yeter ki gel, her şeyi ben yapacağım, yine birlikte başarırız. Böyle bir enerji de söz konusu olabilir ama daha çok ben Eril'e güvendiklerini hissettim, düşündüm. Şimdi şey yapalım mı? Biraz karıştıralım, tepeden alalım.
Bunlar Eril'in kartları. Şöyle bir kere daha. Tamam, tepeden tepeden gideceğiz. Şimdi Eril'in e, mesajlarına devam edelim. Güzel. Bir de dişilden alalım. Bakalım karşılıklı neler gelecek. O dişil çok yüksek boyutta ya. Yani eril erile kalmamış bazı şeyler. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Şimdi eril dişil için diyor ki evet e, senin belki de ilerlediğin kadar ben ilerleyemedim ama benim de yalnız başıma halletmem gereken, belki de kendimle, e, belki de etrafımdaki insanlarla bir anlaşmaya varmam gerekiyordu. Belki de üçüncü kişi olay durumlar vardı. Ben onlarla uğraşıyordum. O yüzden e, ben biraz e, senden geride kaldım. Evet, gücüm vardı. Yani bu bir fiziksel güç de olabilir. Aynı zamanda tabii eril enerji olduğu için bu e, ruhsal bir güç de olabilir. Hani o biraz daha güçlü olabilir ama burada diyor ki sen benden daha güçlüsün. Yani ya da en azından sen o gücü nasıl kullanacağını biliyorsun ama ben bilmiyordum diyor. Benim hayatımda çok fazla gelgitler vardı. Çok fazla uğraşmam gereken, anlaşmam gereken insanlar vardı. Herkesin belki de yüzüne gülmem gerekiyordu. Yani bilmiyorum, belki de kaçamadığım, sıkışıp kaldığım bir yerdeydim. Bir iş yeri olabilir, bir eğitim olabilir, evi ailesi olabilir. Yani beğenmediği, hoşuna gitmeyen bir yerdeymiş Eril. Bundan bahsediyor. Yalnız dişil diyor ki keşiş ermiş kartı gelmiş. Ben diyor düşündüm, taşındım, öğrendim. Ben bu yolda hala öğrenciyim. Öğrenmeye de devam ediyorum ama bu aralar enerjimin yüksek olduğunu, şansımın, bahtımın açık olduğunu çok iyi hissediyorum. Yani öyle bir enerji altındayım diyor dişil enerji. Ee, ve değnek kraliçesi gelmiş. Yine burada da aslında neşeliyim, pozitifim, sempatiyim, <laughs> çok iyiyim yani mutluyum etrafımda. Ee, benim gibi enerjide olan insanlar var. Kendime istediğim enerjileri çekebiliyorum. Çünkü çok yüksek bir e, enerjisi var dişilin. Parlıyor, yıldızsın dişil. Evet, güzel. Yani dişil çok ilerlemiş bu yolda ya. Hem hem özgüvene gelmiş, hem öz sevgiye gelmiş, hem öz, özdeğer, öz saygı, yani her şey. Ve hem yolculuğa hem de erile güvenme noktasına da gelmiş dişil. Ya da geleceksiniz canlarım. Çünkü burası çok güzel çıktı sizin için. Peki Eril, başka neler söylemek istersin? Daha ortak kart yakalayamadık herhalde aynı sırada. Evet. Hı hı hı. Eril diyor ki, Eril diyor ki ben çıkış yolu hala bulamıyorum.
Yani hala o e, kabuk kırma enerjisine henüz gelememiş eril enerji. Belki de e, bu yıkık yıkık duruma geldikten sonra olacak. Yani aslında şu an için diyor ki eril enerji dişile, ben şu an hala bir çıkmaz içerisindeyim. Hala bir e, durgunluk var üzerimde, bir e, depresif bir durum. Yani seçim tercih yapamamak, kendi yolunu yönünü belirleyememek gibi bir sorunu var. Ve bunları da kimseyle konuşamıyorum, halledemiyorum. O yüzden de belki de bu bıçakları da kendi kendine saplıyor olabilir yani durduk yere. Kendi kendini, canını yakan, kendini üzen böyle bir eril enerji de olabilir bu arada. Ve onlu kart olması, biliyorsun kılıç onlusu artık sonuna geldik. Yani bundan daha fazlasını yapamazsın kendine eril enerji. Ve eril enerjinin bu döngüsü de bitiyor yavaş yavaş. Bence o kabuk kırma mevsimine de geçeceğine ben çok inanıyorum. Peki dişil enerjiye bakalım. Dişil enerji diyor ki vallahi diyor sen kendinle mi savaşırsın, benle mi savaşırsın, yoksa önüne çıkan engellerle mi savaşırsın bilmiyorum. Ama ama senden güçlü olmanı, gerekli yerde yine mantığını kullanmanı, belki de dişil eril çok duygusal buluyor olabilir yani içsel olarak erilin çok aşırı duygusal olduğunu, o yüzden böyle bir saçma sapan bir ruh haline girdiğini biliyor olabilir. O yüzden diyor ki sen gerektiği zaman yine mantığını kullan. E, maddiyatına da önem ver, işine de önem ver, kendi hayatına da önem ver, bize de önem ver. Yani her şeyi aynı anda yapmanı istiyorum eril enerji. Ben bunu yapabiliyorum. Sen niye yapamıyorsun? <laughs> Dişinin böyle bir enerjisi var galiba ya. Diyor ki hem engelleri aş, hem e, işinle kariyerinle uğraş. Ben buna engel olmak istemiyorum. Hem de sorumluluğun, sınavın, durumun neyse onunla uğraş. Ben çünkü hepsini birden yapıyorum, yaptım. Zamanında da yapıyordum, şimdi de yapıyorum. Sen de yap diyor. Sen niye böyle? Bence dişil burada kızıyor. Yani niye mızmızlanıyorsun noktasında. Yani kendi kendine ne hançerleri, bıçakları saplıyorsun? Hiçbir şey yok diyor. Ben hepsini yaptım, yaşadım. Sen de yapabilirsin. Niye yapamıyorsun ki? Diyor. <laughs> Güzel, güzel. Valla dişil. Aha, yıldız buraya da geldi. Peki. Yine ortak bir kart bulamadık. Peki eril enerji diyor ki bir ilahi adalet durumundan bahsediyor ve e, muhtemelen bundan sonra bu sefer de eril enerjinin e, yıldızı yükselecek. Ya bence şu anda eril ve dişilin bir araya gelememesinin sebeplerinden birisi de şu. E, çünkü dişil bir takım şeyleri aştı. Bakın dişil buradaki o bedel ödemeler, işte ilahi adaletler, karmalar, zorluklar, sınavlar, dişil bunları atlatalı yüz yıl geçti. Ama eril hala onların içerisinde boğuluyor. Hala. Yani o yüzden de e, artık diyor ki ya bana bir haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Yeter artık, ben çektim çektim, aşamıyorum, çıkamıyorum, ne yapacağımı bilemiyorum.
Ama şuna inanıyorum, bir gün ben de onun gibi olacağım. Yani onun gibi bir enerjiye sahip olacağım. Onun gibi bir güce sahip olacağım diyor dişil için. Ve bir adım atacağım. O zaman bir adım atacağım diyor. Yani biz bunu beklersek ölme eşeğim ölme yani. Çok da kaba bir tabir mi oldu bilmiyorum ama yani ben de o enerjiye gelince, yani aynı enerjilerde olduğunuzda birbirinizi çekeceksiniz ya diyor, ben de öyle bir enerjiye geçersem şansımı deneyeceğim dişille. Bir adım atacağım somutta. <laughs> Dişil ya valla. Dişil de diyor ki ya sen yine benim korumama, kollamama, benim seni yönetmeme muhtaç bir durumdasın. Ya da ben seni uzaktan uzaktan enerjisel olarak bir şeyler gönderiyorum sana. Onlardan nasiplen ey eril enerji. <laughs> Yani ben diyor <coughs> pardon. Bugün çok tütsü mütsü bir şeyler yaptık. Valla ölüyorum. Burada dişil diyor ki bak diyor ben sana meditasyonlar yapıyorum, işte enerji çalışmaları yapıyorum, işte sevgimi gönderiyorum, enerjimi gönderiyorum, bilmem ne yapıyorum, işte rüyalarına mı giriyorum, rüyamda mı görüyorum, bir şey yapıyorum ben sana. E sen de bundan nasiplen artık. Bak sana sundum diyor. Hem sistem sunuyor hem ben sunuyorum. Artık yeter diyor. Hep ben mi yapacağım her şeyi, yeter. E sen de erildiğini bil diyor. Aa, bence çok haklı yani. Dişil diyor. Basiretsiz diyor. Ya öyle de demeyelim ama. Ah. Ah. Aa, aynı yerde aynı kartlar çıktı. Çok güzel. İkisi de görüşmek istiyor canlarım. Çok özlem var arada. Ya. Bakın aynı yerde aynı kartları aldık. Aynı yerde. Canlarım ikisi de çok özlemiş birbirini. Eril dişil. Ya o kadar özlemişler ki artık dişil diyor ki ne olur diyor seni o kadar çok özledim ki bana artık bir adım at ve yeniden başlayalım. Görüşelim, buluşalım, sesini özledim, kokunu özledim, seni özledim diyor dişil enerji. Ah, eril enerji de aynı şekilde seni özledim ama büyük bir çıkmazın içerisindeyim. Yani sana böyle bir adım atamam. Yani ya ciddiyetle bir adım atamam. Bu arada on bir on bir. <laughs> Çok severim bu kartı. on bir on bir gelir. Ve e, şöyle bir durum var. Eğer diyor şu anda sana bir adım atarsam bu küçük bir şey olacak. Yani küçük bir adım alacak. Atıyorum engellemiştir, engelinizi kaldırmaktır. Atıyorum e, ne haber nasılsın demek, yalandan havadan sudan konuşmak ya da e, asıl konuşulması gereken, asıl yapılması gereken şeyleri yapmaya ve söylemeye şu anda ben hazır değilim diyor. Ama seni çok özledim. E, iyi bari ortak bir şeyler bulduk. Ortak da güzel bir ortak kart bulduk gerçekten. Devam edelim. Eril ne der?
Oo. Eril diyor ki ben artık tamam diyor, senin istediğin gibi olacak diyor. Aradaki üçüncü kişi, durum, olay, bizim bir araya gelmemizi engelleyen neyse onları kaldıracağım. Seninle artık bir arada olmak istiyorum. Belki evlenmek, belki birlikte yaşamak, belki de bir aile yuva kurmak. Bilmiyorum. Senin yanındayken ben e, maddi manevi kendimi huzurlu, güvende hissediyorum. Kendimi rahat ve evde hissediyorum. O yüzden de aramızdaki engel durum neyse ya da senin kalbini kıran, e, seni üzen bendeki her neyse ben bunu halletmeye hazırım. Güzel. Dişil de diyor ki Aziz, Aziz enerjisi. Artık diyor Aziz enerjisine geçmek zorundasın. Artık bunu yapmalısın. Yani o enerjini yükselteceksin, dengeye, uyuma geleceksin. Biz de birlikte olacağız. Bu kadar basit. Yani artık buraya gelmek zorundasın. Ben yıllardır Azize sürecinde e, yoruldum, yıprandım, gelgitler yaşadım, ödüller kazandım, cezalar aldım. Cezalar demeyelim ama yani bazı sınavlardan geçtim. Yani iyisiyle kötüsüyle birçok şey yaşadım. Artık senin de bu noktaya gelmen lazım. Dişilde bir yeter, yetti artık noktası var. Dengeye, uyuma gel. Ve bu ilişkiyi yeniden başlat. Bekliyorum. Sen bunu yapacaksın. Yani dişil biraz öneri veriyor. <laughs> Eril ne diyor? Ah, ah Eril ah. O kızdı. Dişil kızdı. Eril diyor ki ya şu anda bak beni sıkıştırma diyor. Bak şu anda gelgitlerim var, tam olarak gelemem diyor. Bir ayağım içeride, bir ayağım dışarıda. Ben tam olarak nasıl ne yapacağımı bilmiyorum. Yani ne istediğimi biliyorum. Ama seni istiyorum yani dileğim, arzum, duam bu. Ama nasıl yapacağımı bilmiyorum işte. Ve hayatımda da hiçbir şey yolunda gitmiyor diyor. Bitişler, dönüşümler yaşıyorum. Yani bir, bir döngü durumundayım. Bir döngü halindeyim. Belki de bir döngü bitiyor diyor. Ama e, burada biraz yanaşmıyor eril enerji. Yani hmm, belki de hazır değilim demek istiyor. Bilemedim. Ama dişil burada kızgın. Valla diyor ki nasıl bulursan bul bir yolunu. Geliyorsan gel, gelmiyorsan kal. Artık bir karar vermek zorundasın. Belki de artık dişil enerji de e, şunu istiyor. Yani olacaksa ben bunu istiyorum ama olmayacaksa da e, artık beni yormasın, yıpratmasın. Ben kendi kendime hayat sınavlarımı vereyim. Yolculuğumu yaşayayım. Bu kişi beni çok yoruyor diyor. Çok bunalmış bir dişil enerji var. Eril üzgün, perişan. Allah'ım ya. Ne olacağız biz böyle? Fazla geldi. Diğerlerini biraz sonra. Aslında görmüşken alalım o zaman. Bir üç kart daha alalım dişile. Bir üç kart daha erile. Aa, büyücü geldi yine aynı yerde. Güzel. Bir aynı kart daha bulduk. İki tarafta da büyücü kartı geldi.
Bir telepatik iletişim söz konusu olabilir arada ki olur da zaten ruh bağlantılarında. Şimdi canlarım şöyle baktığımız zaman Eril diyor ki ya ben seni gerçekten merak ediyorum. Gerçekten ne yaptığını bilmek istiyorum. Bir belki de bir adım atmak istiyorum. Bir mesaj atmak istiyorum. Ben de senin sesini duymak istiyorum. Ama perişan haldeyim. Önce toparlanmam gerekiyor. Ya da e, o kadar düşük bir enerjide, o kadar olumsuz bir durumdayım ki canlarım hayatında gerçekten olumlu gitmeyen şeyler var. Evet, e, özellikle dişil enerjilerin şunu dediğini duyabiliyorum. Bizim de hayatımızda hiçbir şey yolunda gitmiyor. Biz de berbat zamanlar yaşıyoruz. Biz de kötü zamanlardan geçtik ama sevgimizin peşinde olduk. Sevgimizin e, ne bileyim koruduk, kolladık yani. Ama Eril bunu yapamıyor canlarım. Diyor ya kendisi de ben o kadar güçlü değilim diye. Evet, o kadar güçlü değil. Hele şu anda hiç değil. Yani biraz aslında ruhsal olarak, duygusal anlamda size de ihtiyacı var ama demek ki sistem istemediği için bir araya geliş de olmuyor şu anın enerjisinde. Peki dediği bu. Yani belki de çok böyle bir dibe düştüğü anda ve zamanda, şurada anlattığımız gibi çok mutsuz olduğu bir zamanda bir anlık bir e, cesaretle belki de bir adımda bulunabilir. Devam edelim buradan, dişilden devam edelim. Ya dişil artık ya gerçekten. Burada değnek şövalyesi, burada da değnek kralı çıkmış dişilde. Diyor ki ben küçük adımlar istemiyorum. Aşkla, sevgiyle, tutkuyla gel. Cesaretle, güçle gel. Ateş enerjisiyle yani. Bana sevgini, ilgini, aşkını anlat. Bak yoksa kader beni başka yerlere götürebilir. Dişil biraz şey, e, geliyorsan gel, gelmiyorsan bak benim önümde farklı seçenekler var. Bu belki de geç olabilir diyor belki de dişil enerji. Kaderi de fazla zorlamamak mı gerekiyor demek istiyor acaba dişil enerji, bilmiyorum. Eril'den devam edelim. Yine aynı şekilde Eril'de, Eril'de de büyücü kartı gelmişti. Dediğim gibi bir telepatik iletişim söz konusu. Ve bu telepatik iletişimde de bakın burada da kupa, burada da kupa şövalyesi geldi. Ee, sizin böyle bir isteğiniz, arzunuz olduğunu biliyor. Ve bunu yapmayı düşünüyor olduğu bir evrede. <laughs> Ya da sizin şuralarda yine aynı kart gelmişti. Gönderdiğiniz aşk, sevgi enerjisini alıyor ve kendisi de belki de farkında olarak ya da olmayarak size bu enerjiyi gönderiyor canlarım. Okey. Peki burada da yine dediğim gibi sizde de bir şey var. Bir e, ruhsal iletişim var ama siz artık istiyorsunuz ki ya evlenmek bile olmasa, yani ev, evlilik olmak zorunda değil ama ya biz artık mutlu bir zamana geçelim. Yani bu kişiyle artık ben mutlu olmak istiyorum Eril'le. Yani bilmiyorum hayat ne gösterir. Belki ailemiz olur, belki yuvamız olur. Ama biz artık mutlu olalım ya. Yani ben artık mutlu olmak istiyorum. Ya da olmayacaksa da ben artık e, karşıma çıkacak taliplerimle olmak istiyorum. Belki çocuk isteyen dişil enerjiler vardır. Belki yaş geçiyordur. Yani bir e, biyolojik saat durumu var ya hanımefendilerde bizde. O yüzden belki de bazı dişiler bunu söylüyor olabilir. Yani geleceksen gel, gelmeyeceksen e, ben gidiyorum, seni beklemeyeceğim diyor.
Peki son sözlerini alacağım eril enerjinin. Geliyorum de. Bir yolunu bulup geleceğim, başaracağım diyor eril enerji. Ay şükür. Dişil son sözlerin. Allah. Dişil yardırdı. Bu kadar olur. İkiz alev ruh eşi bağlantımız var bizim. Bir araya geleceğimizi biliyorum. <laughs> Dişil fake mi atıyorsun? Ne yapıyorsun? Geleceksen gel diye. Gaz, gaz veriyor ha dişil. Ve burada yine e, eski güzel günlerini hatırlıyor dişil enerji. Ben bunlara geri dönmeyi çok istiyorum. Tek dileğim bu yani. Onunla mutlu olduğumuz zamanlara geri dönmek. Ya da e, geçmiş yaşamlarını keşfediyor olabilir dişil enerji, eril enerjiyle rüyalarında görüyor olabilir. Belki e, astrolojik olarak böyle bilgiler edinmiş, öğrenmiş olabilir, böyle bir danışmanlık almış olabilir ve e, biz kesinlikle bu kişiyle ikiz alev ruh eşiyiz diyor. Ortak enerjilerde şey e, enerjilerde de eril enerji aynısını söylemişti. Şimdi dişilin son sözü bu oldu. Dileklerimizin kabul olmasını istiyorum diyor. Eril enerji de diyor ki senin istediğin gibi duygusal bir adımla ya da bir teklifle sana gelip kalbini kazanacağım ve e, bunun yolunu bulacağım. Yani belki de birden fazla yolu var. Belki de bütün yolları deneyeceğim ama bunu yapacağım. Ay şükürler olsun. Ne diyeyim, buraya daha fazla hiçbir şey almayacağım ben. Sadece şey istiyorum. Bir soru cevap yapalım ya. Kaşındım ben. <laughs> Şuradan soru cevap yapalım mı? Ya şöyle bir şurayı toplayalım. Bir karışıklık geçsin. Siz de o ara sorunuzu tutun. Ee, üç tane soru olsun. Hadi bugün çok bonkörüm. <laughs> Üç tane soru sorun. Cevabı evet ya da hayır olacak bir. E, üç tane soru istiyorum. Bir demişim pardon. Üç tane cevabı evet ya da hayır olacak soru istiyorum sizden canlarım. Herhangi bir konuda olabilir. İkiz alevinizle ilgili olabilir. Hayatınızla ilgili olabilir. İş, eğitim, kariyer. Siz düşünün bakalım sorunuzu. Şu bir. Birinci soru. Bu ikinci soru. Şunu istiyorum ya. Bu da üçüncü soru olsun. Zamanlı geldi üçüncü soru. Peki. Ben de bir soru sorayım. Ben ikinci karta soru soruyorum. Tamam. Birinci sorumuzun cevabı evet geldi canlarım. Şükür. Güzel. İkinci sorumuzun cevabı hayır geldi. Okey. Üçüncü sorumuzun cevabı hayır ama şu anda doğru zaman değil. O yüzden hayır diyor. Zaman verdi, kendi kendine geldi. Üçüncü sorunuz için hayır ama e, hayırın sebebi de doğru zaman olmaması. Henüz doğru zamanı gelmedi bu konunun, bu durumun diyor. Aldık, kabul ettik canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.